İki efsane, iki güç timsali karşı karşıya. Pitbull mu yoksa Rottweiler mı? Sonuç sizi çok şaşırtacak. Bu iki dev ırkı beş önemli kriterde karşılaştırıyoruz. Güç ve çene basıncı, koruma içgüdüsü, sosyallik ve sahiplenme, eğitim ve komut itaati, egzersiz ihtiyacı ve dayanıklılık. Hazırsanız başlayalım. Güç ve çene basıncı. Pitbull, ortalama iki yüz otuz beş P S I çene gücüne sahip. Hızlı ve patlayıcı bir yapısı var. Rottweiler, üç yüz yirmi sekiz P S I ile çene gücünde ezici üstünlük. Daha büyük ve kaslı. Kazanan Rottweiler. Koruma içgüdüsü. Pitbull, sosyal eğilimlidir. Kontrollü koruma refleksi eğitim desteğiyle kazanılır. Rottweiler, doğuştan güçlü koruma içgüdüsüyle tehlikeyi hızlıca algılar. Kazanan Rottweiler. Sosyallik ve sahiplenme. Pitbull, insanlara karşı sevgi dolu, özellikle çocuklarla harika anlaşır. Rottweiler, ailesine sadık, yabancılara karşı daha mesafelidir. Kazanan Pitbull. Eğitim ve komut itaati. Pitbull, enerjik, kararlı, sevgi doludur, eğitimle potansiyelini ortaya çıkarır. Rottweiler, üstün zekalı, disiplinli, güçlü yapısıyla komutlara hızla itaat eder. Kazanan Rottweiler. Egzersiz ihtiyacı ve dayanıklılık. Pitbull, yüksek tempoya alışkındır, uzun süre egzersizle yorulmaz, dayanıklıdır. Rottweiler, daha az hareketle yetinir, gücünü kısa sürede sergiler, sabitlenir. Kazanan Pitbull. Sonuç, Pitbull'da, Rottweiler'da doğru sosyalizasyon ve disiplinli bir eğitimle sevgi dolu, dengeli ve sadık dostlara dönüşebilir. Enerji seviyeleri, koruma içgüdüleri ve karakter özellikleri farklı olsa da her iki ırk da sorumluluk sahibi ellerde potansiyelinin zirvesine ulaşır. Gerçek kazanan, sevgiyi, sabrı ve liderliği doğru sunan sahiplerdir. Peki senin favorin hangisi? Rottweiler mı yoksa Pitbull mu? Yorumlara mutlaka yaz ve bu büyük kapışmanın galibini sen belirle.